Merhabalar, Azra Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün manolya tatlısını tepside yapacağız. Gayet hoş bir tatlı olacak. Ee, kaşık pastasını andıran bir tatlı. Bu sıcak yaz günlerinde yapılmasını tavsiye ettiğim soft bir tatlı olacak.
bir litre sütü tencereye koyuyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurtanın sarısı. Hepsini ekliyorum. Ocağın altını açmadan önce bir çırpıcı yardımıyla malzemelerin topaklanmaması için iyice karıştırıp eziyorum. Tüm malzemeler yeterince karıştı. Şimdi ocağın altını açıyorum. Yüksek ateşte kaynayana kadar hızlı hızlı karıştırıyorum. Karıştırmayı ihmal etmeyelim, dibine tutabilir. Kaynayana kadar bu işlemi sürekli yapıyoruz. İyice göz göz olup kaynadıktan sonra altını kısıp beş dakika daha kaynatıyorum. Arkasından bir paket vanilyayı ekliyorum. İyice karıştırıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Yağ eriyene kadar yine karıştırıyorum ve ocağın altını komple kapatıyorum. Muhallebi kabuk bağlamaması için ara ara karıştırarak oda sıcaklığına gelene kadar soğutuyorum. Karıştırma işlemi önemli, lütfen atlamayalım. Evet, gayet güzel tatlımız soğudu. Şimdi üzerine bir paket kremayı ekliyorum ve pürüzsüz olana kadar yine çırpıcıyla bir güzel çırpıyorum. Dilerseniz bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Gayet güzel ipeksi bir kreması oldu. Muhallebisi hazır. Şimdi petibör bisküviyi rondoya alıyorum. Bir paketin yarısından biraz fazlasını kullandım. İsterseniz burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Rondoda iyice un haline gelene kadar bisküvilerimi çekiyorum. Çektiğim bisküvileri tepsiye kaşıkla yayıyorum. İyice her yerine gelmesine dikkat ediyorum. Daha sonra kaşıkla da eşit bir şekilde düzelterek dağılmasını sağlıyorum.
Çilekleri boylamasına ortadan ikiye böldüm. Bir kaba su koydum. Çilekleri önce ıslatıyorum. Daha sonra diziyorum. Bu işlemi çileklerin kullandığım tepsiye iyice yapışması için yapıyorum. Yoksa tutmayıp düşebilir. Burayı da lütfen atlamayalım. Suya batırıp öyle dizelim. Evet. Tüm tepsiyi dizdikten sonra muhallebimizi boşaltalım.
Yine yedi sekiz tane petibör bisküvi rondoda un haline gelene kadar çekelim. Toplamda bir paket bisküvinin yüzde yetmiş beşini kullandım. Hepsini kullanmadım. Ve bisküvilerimiz de hazır. Daha sonra bunları da tepsimin üzerine yine eşit bir şekilde pay ediyorum. Dilerseniz bu aşamada fındık, ceviz tozu veya antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben bisküviyi tercih ettim. Çileklerle de son dokunuşlarımı yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.